Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir toprak falı bakacağım sizlere. Sitrin taşımında vermiş olduğu enerjilerle birlikte güzel bir bakım yapacağımdan emin olabilirsiniz. Eğer ki bu video karşınıza çıktıysa alıp kabul edin lütfen. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bunu da belirtmek istiyorum. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Umarım ki bugün enerjileriniz boldur. Arkadaşlar ben öncelikle okumalarımı vesairemi yaptım. Yani hazırlığımla geldim. Şöyle göstereyim. Kurşunlarımı da zaten içine koydum. Üzerinizdeki gözlerin ve nazarların yok olması için. İlk önce bir tütsüleyeceğim size. Daha sonradan da bakımınıza geçeceğim. Şöyle defne yaprağımı ilk önce bir tütsüleyip ondan sonra bir bakıma geçeceğim. Daha sonra konuşma tarot kartlarımla karşı tarafın düşüncelerini, aklındaki plan ve programları nelerdir onlara bakacağız. Hepsine teker teker bakacağım, merak etmeyin. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bireysel olarak gelirseniz bakıma da WhatsApp numaram belirttiğim gibi açıklama bölümünün hemen alt kısmında belirttim arkadaşlar. Orada bana ulaşım sağlayabilirsiniz. 7/24 bakımınızı yapabilirim. Tamam, çok fazla konuşmaya gerek yok. Sizleri sıkmanın da alemi yok. Artık ben başlamak istiyorum bakımıma. Sizler dileklerinizi içinizden tutun lütfen. Ben de artık sizleri tütsüleyeceğim. Üzerinizde aşırı derecede göz var sanırım. Evet, tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Umarım ki tüm enerjileriniz yüksek olur. Tüm enerjileriniz benimle birlikte olsun arkadaşlar. Evet, başlıyorum bakımıma. Kolektife niyet aldığım bakımlarım bireysel değildir. Bireysel olarak alıp kabul eden arkadaşlarım da var. Kötüleri de evrene iade edebilirsiniz tabii ki. Evet, şimdi arkadaşlar enerjileriniz aşırı derecede çok düşmüş olduğunu görebiliyorum. Yani bu enerjiler düştükçe sizin kafanızdaki soru işaretleri fazlalaşıyor. Artık bu soru işaretleriyle ilerlemenin de size ağır bir yük olduğunu görebilmekteyim. Sorunlar, sıkıntılar her zamanki gibi var ama yine de kendinizle alakalı olan sorunları bir kenarıya bırakma taraftarısınız. Çok fazla iyi niyetleriniz suistimal olmuş, iyi niyetleriniz ne yazık ki çok fazla kullanılmış. Artık ilahi adalet bekleme dönemindesiniz. Evet, ilahi adalet dönemi artık yavaş bir şekilde geliyor. Bugüne kadar her kim size ne yaptıysa, ne yaşattıysa yaşamadan ölmeyecek. Bunu da buradan tüm açık yürekliliğimle belirtmek istiyorum.
Devam ettiğimde burada gördüğüm kadarıyla bir aşk olayı ve bu aşk olayında da sorun ve sıkıntılar çok fazla var. Karşıdaki kişi çok ketum bir insan, çok inatçı bir yapıya sahip ama baktığımda da içinde böyle pamuk gibi bir insanın olduğunu görebiliyorum. Soru işareti belirlendi gördüğünüz gibi. Soru işaretleriniz çok fazla var. Acaba bu iyi bir insan mı ya da bu insan benimle gönül mü eğlendiriyor gibilerinden soru işaretleri yapabilirsiniz. Ama bu insan sizinle ciddi ve geri dönüş yaptığında da zaten net bir şekilde geri dönüş yapacak. Kesinlikle düşüncelerinde sizle oynamak ya da gönül eğlendirmek, sizinle dalga geçmek vesaire yok. Sadece şu anda bir bekleyiş döneminde, bekleyiş döneminin ardından da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. İkili vadelerde ismin içerisinde F harfi, U harfi, İ harfi, A harfi olan bir insan, T harfi olan bir insan sizinle bir etkileşime geçecek ve bir konuşma yapacaksınız. Güzel bir konuşma ve görüşme olacağından yana çok da eminim aslında. Devam ettiğimde üzerinizde çok fazla göz var arkadaşlar. Çok göz var üzerinizde ve bu göz gerçekten sizi yıprattığını görebiliyorum. Hatta ve hatta sağlığınızla alakalı çok fazla gitgeller görebildim. Bu gitgeller genel anlamda baktığımda baş ağrılarınız, eklem ağrılarınız, tamamen böyle bir durgunluk dönemine geçmeniz, hatta ve hatta nazardan ve gözden kaynaklı mal varlığı ve para kayıplarınızı, parayla alakalı kayıplarınızı çok fazla görebilmekteyim. Bu net bir şekilde görünüyor ne yazık ki. Gitmiş olan bir insan var ve bu insan neden gitmiş diye bana bir sorarsanız çok fazla dolduruşa gelmiş. Hayatında onun yani duygusal anlamda olmasa da yani kan bağı olabilir ya da arkadaş çevresi olabilir. Kötü kalpli bir insanın olduğunu görebiliyorum. Buğday tenli olan bir insan, bu bir tanesi de kumral. Bunların dolduruşuna çok fazla geliyor ve bu açıdan da aşkını, parasını, sağlığını, betini, bereketini, her şeyini kaybetmeye başlamış ve çok inatçı bir yapıya sahip olduğu için de tükürdüğünü yalamıyor ne yazık ki. Bu yüzden de biraz böyle bekleme sürecine almanız gerekiyor bu durumu. Düzelecek mi? Evet, düzelecek, merak etmeyin. Bu durum bu şekilde devam etmeyecek. Ben size tarih vermek istiyorum. Sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi ne zaman geri dönüş yapacak? Bunun tarihini vereceğim sizlere. İnşallah da doğru bir tarih veririm. Sizler de alıp kabul edersiniz. Eşiniz de olabilir, istediğiniz kişi de olabilir tabii ki. Tarih vermek istiyorum arkadaşlar.
Evet, tarihi verdiğimde galiba Allah bilir tabii ki bizler vesileyiz. Aralık ayının 22'sinde başlayacak arkadaşlar. Ocak ayının birinci haftasına kadar devam edecek. Bu bir geri dönüşü gösteriyor, bir yalvarış yakarışı gösteriyor. Kendisi sizin değerinizi bilememiş ama bu saatten sonra artık değerini bileceğim diye bir geri dönüş yapacak. Ve şunu da söyleyeyim, kendisi çok pişman. Pişmanlığı söz konusu, aynı zamanda da bu gelgitleri bitmiş bir şekilde toksik olmayan bir ilişkiye başlayacaksınız. Eğer evliyseniz de sevgili dostlarım, evliliğiniz tamamen kurtulacak. Bu şekilde uyumluyorum. Alın ve kabul edin lütfen. Evet. Eşiniz ayrı bir şekilde devam ediyorum. Eşiniz işle alakalı bir sıkıntı içerisinde olduğunu görebiliyorum. Sıkıntı tamamen bitiyor. İş yeriyle alakalı gelgitler ve bir mahkemelik bile olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Bunlar düzelecek, merak etmeyin. Devam ediyorum. Toplu bir emanet geliyor. Bir miras olabilir bu. Güzel bir toplu emanet ya da bir miras demek istiyorum arkadaşlar. Evet, gelecek olan toplu emanet ya da bu miras elinize geçtikten sonra sizin düşmanlarınız daha fazlalaşacak ve bunlar aile içerisinde olan düşmanlar olduğunu görebiliyorum. Çok sıkıntı çekebilirsiniz ama sonunuz çok ferahlı, bundan da eminim. Hanenin içerisinde maddi güçsüzlükler var. Bu taşı hanenin içerisinde maddi güçsüzlük olan arkadaşlarım için koydum. Alın, kabul edin. Sitrin taşı ham taştır arkadaşlar. Sizin hanenin içerisindeki tüm maddiyatsızlığı, tüm negatifleri çekecek. Bundan emin olun lütfen. Ufak bazlı bir ritüel yapıyorum şu an. Alın ve kabul edin lütfen. Hanesinde sıkıntı olan arkadaşlarım, ekonomik sıkıntısı olan arkadaşlarım, bu taş size çok iyi gelecek. Bundan da eminim. Biraz böyle sürecek sıkıntılarınız, sürmeyecek değil ama geçecek, merak etmeyin. Son olarak şunu da söyleyip falımı yavaştan sonlandıracağım ve tarot destek vereceğim. Şimdi eşiniz almış başını gitmiş, o şekilde görünüyor. Bir başka kişiye, üçüncü bir kişiye gittiğini görebiliyorum. Geri dönsün, pişmanlığını göreyim ama kabul etmeyeceğim diyorsunuz. Pişmanlığı göreceksiniz, evet kabul etmeyeceksiniz. Onu hanenin dışarısına atmışsınız. İkili vadeler arasında bir pişmanlık ve bu pişmanlıktan sonra kabul olmayacak olan bir eş diyebilirim onun için.
Devam ettiğimde yüreğiniz çok kararmış, çok sıkıntı yapmışsınız ama bu fal karşınıza çıktı. Artık yüreğiniz açılacak, emin olabilirsiniz. Şimdi enerji fazlalığı görebiliyorum. Hanenin içerisinde bir enerji fazlalığı var. Atıyorum siz 4 kişisiniz ama 5. kişinin enerjisini görebiliyorum arkadaşlar. Bu nedir? Belki hanenin içerisinde bir şeylerin varoluşunu hissediyor olabilirsiniz. Ama zararlı değil, kesinlikle zararsız. Onu da belirteyim. Hanenin içerisinde bazı enerjiler hissedebildim. Ama bunlar dediğim gibi kötü değil. Gece yattığınızda dilek dileyin ve istek yapın lütfen. Bu geçici bir şey, geçici bir dönem. Tekrardan haneye gelmeyecek. Bundan isteklerde bulunabilirsiniz. Evet, şu aklınızdaki kişi ne demek istiyormuş? Bakalım bir konuşturalım kendisini. Bir konuşturalım bakalım ne diyecek. Evet. Ben çok merak ediyorum ne diyeceğini. Öncelikle şunu. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Beklentileri yerine getirebilse hemen gelecek galiba. O şekilde gösteriyor. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Kıskançlık biraz zor tabii ki. O da haklı. Seninle olmak için herkesle savaşırım diyor kendisi. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Gelecek, merak etmeyin. Aklınızdaki kişi, istediğiniz kişi, eşiniz, nişanlınız, ex aşkınız gelecek. Evet sevgili YouTube ailem, bakımımı yaptım. Güzel olanları alın ve kabul edin. Kötüleri de evrene iade edin lütfen. Biliyorum ki bu fal sizin hoşunuza gidecek. Çünkü net bir şekilde her şey göründü. Bakabildiğim kadarını tabii ki baktım. Yeter ki kafanızdaki soru işaretleri bitsin diye. Tekrardan canlı yayın açacağım. Hepinizi bekliyorum canlı yayınıma. Lütfen beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Bu akşam canlı yayın açabilirim tekrardan. Canlı yayınıma da gelirseniz çok çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bireysel olarak bakım yaptırmak isterseniz daha detaylı oluyor. Bireysel olarak da WhatsApp'ıma yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geri dönüş yapabilirim sizlere. Dediğim gibi bizler baktık, geri kalan Allah'tan. Karşına çıktıysa elbet vardır evrenin sana bir ipucu. Niyetleriniz niyetlerim olsun diye bakım yaptım. Umarım da beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlarım.